Dairenin ilk olarak arkadaşlar alanının nasıl hesaplandığına bakacağız. A diyelim. Dairenin alanı. Dairenin alanını hesaplamak için yine yarıçapa ve pi sayısına ihtiyacımız var. Arkadaşlar dairenin alanı, alan diyelim, eşittir pi sayısı çarpı yarıçapın karesi şeklinde bulunmaktadır. Yani kısaca pi r kare demekteyiz biz. Alan bu şekilde ifade etmekte. Devam edelim. Bir örnek yapalım. Evet. Yarıçapı 4 birim olan çemberin veya dairenin çevresini, alanını bulunuz. Evet, bulalım. Çevre diyoruz, eşittir. Çevre neydi arkadaşlar? 2 pi r. 2 çarpı pi sayısı çarpı r diyoruz. 2 sayımız ve pi sayımız sabit zaten. Buraya sadece ne ekleyeceğim ben? Yarıçapı ekleyeceğim. O zaman ne çıkacak sonucumuz? 8 pi çıkacak. Eğer pi sayısı verilirse 3 veya 3.14 gibi bir sayı verilirse evet de 8'i de bu verilmiş olan 3 veya 3.14 sayısıyla çarpmamız gerekecek. Evet. Çemberin çevresi ve dairenin alanına bakacak olursak eğer, bunu da bulmak için şu alan formülümüzü kullanıyoruz. Pi r kare diyorum. Evet. Pi sayısı sabit çarpı r nedir arkadaşlar? Yarıçap yani 4. Bunun karesi 4 kere 4 16'dan 16 pi yapacaktır sorumuzun cevabı. Evet, dairenin alanı da bu şekilde hesaplanmaktadır. Bununla birlikte bir de çevre ile ilgili de örnek çözmüş olduk sizinle birlikte. Şimdi diğer taraftan dairenin eğer belirli bir alanı verilirse bunun alanını nasıl bulacağız? B diyorum. Daire kesitinin alanı. Evet, biraz önce çevrede gösterdiğim kural burada dairenin alanı içinde geçerli olmaktadır. Şöyle ifade etmek gerekirse eğer bir daire alalım. Evet, O merkezli.
Ve A, B noktaları. Benim burada istediğim alan tamamı değil de şu mavi ile taradığım alan olsun. Bana o zaman şu AOB açısı lazım. Yani şuradaki açı lazım. Evet, orada yer olmadığı için şuraya yazıyorum arkadaşlar. O, A, B açısı eşit alfa ise bu kesitin alanını nasıl bulacağız? İlk önce yapmanız gereken arkadaşlar dairenin alanını bulmak. Dairenin alanını nasıl bulacağız? İşte şuradaki formülle. Yani nedir? Pi r kare. Evet. Taralı alan diyelim. Pi r kare dedik. Bu pi r kare 360 derece için geçerli. Ama benim neye ihtiyacım var? O 360 derece içerisinde alfa dereceye ihtiyacım var. Yani taralı kesitin alanını bulmak için sizin yapmanız gereken ve bilmeniz gereken yarıçap ve bu kesitin içerisindeki derece olmalıdır. Bu şekilde arkadaşlar taralı alanı bulmuş olursunuz diyoruz. Daire kesitinin alanı da bu şekilde. Evet, daire kesitinin altında kalan alan için neler yapabiliriz? Bir de buna bakalım. Eğer şöyle bir şey gelirse size. Evet, daire yine O merkezli olmakta. Evet, A noktası ve B noktası. Evet, elbette bunlar yarıçap arkadaşlar. Ve bu seferki taralı alanımız burası. Şuradaki açıya da yine alfa dersek. Şurası yine alfa ise. Ben şu O, A ve B bölgesinin alanını nasıl bulacağım? Yine şuradaki formülü kullanarak bulacağım. Ve taralı alan diyeceğim. Eşittir pi çarpı r kare çarpı alfa derece bölü 360 derece. Burası arkadaşlar şu bölgenin tamamını vermekte. Yani üçgen artı mavi alanı vermekte ki biz mavi alanı soruyoruz sadece burada. O zaman yapmanız gereken nedir? Bu alandan şu üçgenin alanını çıkarmaktır. Yani alan A, O, B üçgenini çıkaracaksınız arkadaşlar. İşte bu şekilde bu bölgenin alanını da bulmuş olursunuz. Ki yani soru çözümlerinde bu tip davranacaksınız. Hani belli bir geometrik şekil görüyorsanız ve arta kalan kısımlarını istiyorsa o zaman o geometrik şeklin alanını bulup tamamından çıkartarak sonuca ulaşabiliriz. Genelde sorular bu şekilde gelmektedir.
Evet, C demişiz. D diyelim şimdi. Başka ne tip bir şey karşımıza gelebilir? Buna bakalım arkadaşlar. Evet, eğer karşınıza bir simit gelirse, halka da denmekte. Ben simit diyorum çoğu zaman. Ve sizden simidin susamlı kısmı isteniyorsa, yani şu mavi alanla taradığım, mavi taradığım alan soruluyorsa eğer size ne yapacağız? Tabii arkadaşlar burada kural olarak bu dışarıdaki daire ile içerideki dairenin merkezi eşit olmak zorunda. Yani aynı yerde olmak zorundadır. Evet, biz dıştaki büyük dairenin yarıçapına R2 diyelim. İçteki küçük dairenin yarıçapına ise R1 diyelim. Bunu yapmak için sizin bu soruyu çözmeniz için yapmanız gereken büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmak. Yapalım ve bir özete ulaşalım burada. Evet, büyük dairenin alanı nedir burada? Pi çarpı R2'nin karesidir. Küçük dairenin alanı nedir? Pi çarpı R1'in karesi olmaktadır. Evet, taralı alan dedik. Ben yukarıdaki formülü pi parantezine alırsam sonuç olarak ne olacaktır? R2'nin karesi eksi R1'in karesi. Yani arkadaşlar şu simit dediğimiz bölgenin susamlı kısmını bulabilmek için yapacağınız işlem pi parantezinde R2'nin karesi eksi R1'in karesi olmaktadır diyoruz. Peki bu simitten bir parça kesilip kopartırsa arkadaşımız bize ne kadar susamlı bölge vermiştir ona bakalım. Ne demek istiyorum? Şunu söylemek istiyorum. Yine aynı kural geçerli. Evet. Büyük daire içerisinde küçük daire yine O merkezli, yani aynı merkezliler. Bu sefer size arkadaşınız sadece şu bölgeyi koparıp verdiyse ne yapacağız ona bakalım. Evet, büyük olana yine buradaki gibi R2 yarıçapını verelim. Küçük olana ise şurayı temizleyelim. R1 yarıçapını verelim. Burada da yapacağınız işlem aynı. Şuraya alfa açısı dersem eğer, ne dediğimi biraz anladınız siz eminim. Taralı alan eşittir. Şuradakini kullanacağız bir kere.
Pi parantezinde R2'nin karesi eksi R1'in karesi. Evet, bu tamamını verdi. O, A, B kesitinin tamamını verdi. Bize ne lazım? Sadece şu alfa açısının karşılığı lazım. Alfa açısının karşılığını nasıl bulacağız? 300 alfa bölü 360 dereceyle çarparak bu mavi alanın alanını bulmuş olacağız arkadaşlar. Evet. Hatırlarsanız üçgende benzerlik diye bir konumuz vardı sizinle birlikte. Aynı kurallar daireler için de geçerli olmaktadır. Tabi bunlar yan yana veya iç içe daireler için karşınıza çıkar daha fazla. Evet, F diyoruz şimdi. Evet. Bu O merkezli bir daire. Aynı şu alanı düşünün arkadaşlar. O, A, B kısmını düşünün. Şuraya ben C diyeyim. Şuraya da D diyeyim. Şimdi bakın aynısını burada yapıyorum. Evet ama şurası C, şurası D'ydi, şurası A'ydı, şurası da B'ydi değil mi? Aynı bu şekildeydi. İşte burada size söylemek istediğim olay üçgendeki benzerlik olayıyla aynı. OC'nin OA'ya oranı CD'nin AB'ye oranı ile aynıdır. Ve aynı şekilde bu benzerlik oranı OD ve OB içinde geçerli olmaktadır. Biz küçük olan dairenin yarıçapına R1, büyük olan dairenin yarıçapına ise R2 diyorduk. O zaman ne diyeceğiz burada? OC'nin OA'ya oranı eşittir. Yani R1 R2'ye oranı eşittir CD yayının AB yayına uzunluğuna. Evet. Bu şekilde benzerliği aynı üçgende olduğu gibi dairede de göstermiş olduk. Bir farklı özellikten bahsedeceğim size. Eğer yan yana iki tane teğet daire görürseniz, evet şöyle alırsak eğer, Evet, şurası A noktamız. Şu teğet olduğu nokta B noktası. Şu son noktada C noktası olsun. Şuraya yazalım. Şuraya biz alan 1 diyelim. Şuraya da alan 2 diyelim. Alan 1'in alan 2'ye oranı eşittir AB yayının uzunluğunun BC yayının uzunluğuna oranına diyeceğiz arkadaşlar. Evet, burada gördüğünüz üzere hani üçgendeki benzerlik olaylarının aynısını yaşamış olduk. Sadece burada ne var fazladan? Tabanlar yerine yay uzunlukları bulunmakta. Zaman zaman böyle sorular kurum sınavlarında karşınıza çıkabilmekte.